Kolay kazanılmadı Cumhuriyet. Savaşlardan yorgun bir ordu, yoksulluktan bitkin bir millet, dört tarafı işgalcilerle sarılmış bir vatan. Ama biri vardı, bu milletin içindeki istiklal aşkını gören, ordusuna savaşmayı değil, ölmeyi emreden bir kumandan. Ve millet ayağa kalktı. Genci, yaşlısı, kadını, erkeği topyekün saldırdı düşmana. İstiklal aşkı sardı tüm Anadolu'yu. Tarihi değiştiren mavi gözlü adam. Atam.
Yörük Ali Efe. Burada. Şahin Bey. Burada. Nene Hatun.
Burada.
Fevzi Çakmak.
Burada.
Gördesli Makbule.
Burada.
Kazım Karabekir.
Burada.
Sütçü İmam.
Burada.
Seyit Onbaşı.
Burada.
Mustafa Kemal Atatürk.